Münafıklar nerede pislik adam varsa, nerede böyle hainlik yapacak, ahlaksızlık yapacak, Müslümanlara oyun oynayacak, sırtını dayayabileceği, böyle karaktersiz, mafya kılıklı adamlar varsa gidip onları bulur. Mücadele Suresi 14, şeytan Allah'a sığınırım. Allah'ın kendilerine karşı gazaplandığı bir kavmi, yani Allah'a karşı mücadele eden, Allahsız, kitapsız topluluğu, kendine dost ve müttefik edinenleri görmedin mi? Dost ve müttefik ediniyor. Müslümanı değil. Pislik adamlar, ahlaksızları, Müslümanlara zarar verecek tipleri. Onlar ne sizdendirler ne onlardan. Münafıklar. Küfrün de adam olmuyor aslında. Onlara yalakalık yapıyor. Yani onlardan para kazanmak, mevki kazanmak, itibar kazanmak için yanaşıyor. Kendileri de açıkça gerçeği bildikleri halde yalan üzere yemin ediyorlar. Münafığın özelliğidir. Bir şeyi açıkça bilir ama sahtekarca yalan söyleyip yemin eder. Veyahut itiraz eder. Sahtekarca. Ümmetimdeki münafıkların çoğunu okuyanlar teşkil eder diyor Peygamberimiz. Ramuzul Ehadis numarası 1104. Resulullah zamanında o Müdessir Suresinin 19 suresi 19 ayetini ayetteki 19 mucizesini inceleyen adam o devrin en bilgilen kültürlü adamı. Ona güveniyorlar, ona getirtiyorlar. Sen incele, sen anlarsın diyorlar. İngiliz derin devleti gibi o zaman da Mısır derin devletiyle, Roma derin devletiyle bağlantılı. Ama asıl o devrin Deccali Roma. Roma derin devleti. Onlarla bağlantılı. Bayağı gezmiş, görmüş bir tip. Her yeri gezmiş. Ve müthiş kültürlü, bilgili okumuş bir adam. Okuyan birisi yani. Ama azılı alçak. Allah diyor ya, onu ve topluluğunu cehenneme atacağım diyor. Onların üstünde 19 melek vardır diyor. Yüzünü ekşitti diyor, suratını asıyor, pislik yapıyor. Tam münafık alametleri. Münafığın üstüne gidersen yüzündeki pislik, karanlık hemen çıkar. Yüzünde iğrenç bir ifade oluşur münafığın. Mesela bak onun da yüzünde hemen iğrenç bir ifade oluşuyor. Bir mucizedir bu. Her münafıkta olur. Yani münafık merak eden üstüne gittiğinde yüzünde meymenetsiz, nursuz, pislik, alçak bir ifade olur. Münafıklar Allah'ı anmaktan çok rahatsız olurlar. Ayet okumaktan çok rahatsız olurlar. Ayeti ezber almaktan çok rahatsız olur. Boş, her şeyi öğrenir ama Kur'an'ı öğrenmek istemez. Zümer Suresi 45. Sadece Allah anıldığı zaman ahirete inanmayanın kalbi öfkeyle kabarır. Morarıyor. Bak işte mesela o alçakta da olan o. Morarma ondan oluyor.